Komutanım, ben yapmadım diyorum. Kimseyi vurmadım ben.
Ne yazık ki buradaki bütün ifadeler senin aleyhine Bayram.
Ya bu işte bir yanlışlık var komutanım.
Ayrıca olayda kullanılan silah da senin evinde, ahırında bulunmuş.
Ya ben o silahı daha önce hiç görmedim. Benim silahım değil o. Ayrıca benim silahım yok komutanım. Üzerindeki parmak izlerine bakın, çıkar suçsuzluğum ortaya.
Her şeye bakılacak Bayram. Ama savcının kararına kadar burada kalacaksın.
Komutanım yanlış yapıyorsunuz. Ben bir şey yapmadım. Kimseyi öldürmedim ben. Masumum. Ya ben masumum komutanım.
Şuna bak. Hepsi onun yüzünden olmamış gibi bir de gelmiş.
Şimdi hiç sırası değil Irazca.
Ayşe bacım sıkma canını bak. Bu ülkede adalet var, hukuk var. Elbet ortaya çıkar iki sorarlar sararlar, sen canını sıkma değil mi? Ayşe, ne oldu, nasılsın, iyi misin?
Nasıl iyi olayım Ömer?
Bayram.
Fatma ben masumum biliyorsun değil mi? Seni seviyorum Fatma.
Biliyorum Bayram. Ben de.
Karadır bu bahtım kara.
Gir içeri. Uzat elini.
Sözüm kâr etmiyor yâre. Yüreğimi yaktın ara, eyvah eyvah eyvah.